Letta, Çingene Bebeği. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kerry Walton adında bir çocuk yıllar boyunca terk edilmiş eski bir binayı ziyaret ederek korkuları ile karşılaşmaya karar verir. Buradayken sundurma altında eski bir kukla keşfeder. Onu eve almaya karar verir ve o gün bugündür de bu kuklayı saklamaktadır. Bazı insanlar ve araştırmacılar bebeğin Roman bir çingene tarafından yıllar önce boğulmuş oğlu için yaptığına inanmakta. Aynı zamanda insanlar bu çingenenin oğlunun ruhunun şimdi bu bebekte yaşadığına inanmakta. Bebeğin ismi Letta ya da Letta verilmesinin nedeni Avrupa çingenlerine miras bir ad olması. Bebeğin kendi kendine hareket ettiği, oturmuş olarak konduğunda farklı bir yerde görüldüğü söyleniyor. Ayrıca bebeğin bir odaya girdiğinde asılı resimlerin duvardan kaydığı da söylenmekte. Bebeğin başında gerçek insan saçı bulunmakta. Bunun dışında kafa derisi altında insan beyninin bir benzeri gibi şekil olduğu, hayvanların genellikle onunla temas ettiği zaman bebeğe saldırdığı ve insanların bebeği görünce onlara korku ya da üzüntü hissettirdiği söylenmekte.